Arkadaşlar kullandığımız boyalar. <clears throat> Dublicolor'ın Neon Spray yazan bunlar U V'lidir. Astar olarak yine Dublicolor'ın mat astarını kullanıyorum. Çünkü vernik koyacağız. Ee, bu boya kullanmamın nedeni mat şey yapmıyor. Hem çok güzel yapışıyor hem de akma yapmıyor. Ee, Polisan ikileri tercih etmiyorum. Acayip yoğun atıyor. Ee, biraz önce pembeyi Polisan'la attım. Çok dikkatli attım. Ama yine de e, bir anda yoğun atıyor görüyorsunuz ama çok ince basıyorum. Sprey olarak Tekora'nın şey vernik olarak Tekora'nın verniğini kullanıyorum. E, Dublicolor'un değil de Motif'in şeyi vardı. Verniği vardı. O da iyi. Şimdi ben bunlara daha bir şey yapacak mıyım? Bir dakika bakayım. Yok, sadece ben bunlara vernik atacağım artık. Ee, bunun altını turuncu, bakın turun, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama turuncu böyle şey görünüyor. Böyle mat görünüyor, böyle hiçbir parlaklık yok. Sarı da öyle. Ee, bunları vernik attığım zaman çok canlı oluyorlar. Güzel olacak. Evet arkadaşlar, boyası bitti. Ya bu niye odaklanmıyor ya? Şimdi verniğini atıyorum. Verniği atıldı arkadaşlar. U V'leri de harika olmuş. Görüyorsunuz, dehşet parlıyorlar. Ya ilerlettik bu işi.